Benim adım Suna. Mardin'de yaşıyorum. Yaşım 29. Eşimle geçen sene evlenmiştim. Benim eşim tır şoförüydü. Ben onun ailesiyle beraber yaşıyordum. Evlendikten 15 gün sonra eşim sefere gitmişti. Yurt dışına yük götürdüğü için en az 3 ay gelmeyecekti. Zaten ne yaşadıysam bu 3 ay içerisinde yaşadım. Eşimin babası benim hayatımı kararttı. Adı Osman'dı. Bu adam köyde hoca olarak tanınırdı. Hoca dediğime bakmayın. Nerede kötü bir iş var, büyü var. Hep bu işlerin başında bu adam vardı. Benim ailem onu tanıdığı için beni eşime vermek istemediler. Ama ben eşime aşık olduğum için ailemi ezdim. Ona kaçtım. Bu yaptığım cahillik neredeyse benim sonum olacaktı. Babam beni 1000 defa uyardı. Kızım, gel vazgeç bu sevdadan. O aile bize göre değil. Babası cinlerle uğraşan bir adam. Gün gelir sana da kötülük ederler dedi. Ama ben dinlemedim. Babası kötü biri diye oğlu da kötü olacak değil dedim. Ben seviyorum. Vermezseniz kaçarım dedim. Babam ise seni vermiyorum. Ama beni ezip gideceksen topla eşyalarını, çek git. Ama bu kapıdan çıkarsan bir daha buraya giremezsin. Seni silerim dedi. Ama ben dinlemedim. Ertesi akşam eşyalarımı topladım. Eşimin kapısına gittim. O gece de babası bizim imam nikahımızı kıydı. Ertesi günü de resmi olarak nikahlandık. İlk başlarda her şey güzeldi. Bize yatmak için özel bir oda verdiler. Onun dışında bütün her şey ortak kullanım alanıydı. Ama kayınbabamın kendine özgü bir odası vardı. Oraya kendisinden başka hiç kimse giremiyordu. Odanın temizliğini bile kendisi yapıyordu. Odanın pencerelerini dışarıdan kerpiçle örmüş, dışarıdan baktığınızda içerisi kesinlikle görünmüyordu. Benim kaynanam seneler önce kanserden hayatını kaybetmişti. Eşim ailenin tek çocuğuydu. O odaya kayınbabamın geleni gideni çok fazla olurdu. Yani büyü yaptırmaya gelen insanlar. Ev tek katlı, müstakil bir evdi. Hemen yan tarafında da derme çatma yapılmış bir ahır vardı. Orada sadece keçi beslerdi. Keçilerin hepsi de siyahtı.
Sonradan öğrendiğime göre 66 tane siyah keçisi vardı. Her hafta en az 10 tane keser, sonra da onları bütün halinde köyün dere yatağına ya da kırsal alanlarına götürürdü. 66 sayısı hiç azalmazdı. Kestiklerinin yerine başka keçiler koyar, 66 sayısını sabit tutardı. Benim eşim asla babasının yaptığı bu işlere bulaşmaz ve ilgilenmezdi. Bana hep görmezden gel, o yokmuş gibi davran, onunla ilgilenme derdi. Evliliğimizden kısa bir süre sonra eşim sefere gitti. Ben kayınbabamla baş başa kaldım. Eşimin gittiği bu seferden kazandığı parayla bize ayrı ev tutacaktı. Sabret, gidip geleyim, her şey düzene binecek dedi ve gitti. Ben kayınbabamla evde tek kalmaya başladım. Günler geçiyor. Kayınbabamın ziyaretçileri bitmiyordu. Ev ziyarete dönmüştü. Benimle pek konuşmazdı. Önüne yemek koysam yer, koymazsam yemeğini kendisi yapardı. Çok sessizdi. Yine ziyarete gelenlerin olduğu bir gündü. O meşhur odasına aldı ziyaretçilerini. Odadan sesler, çığlıklar, yüksek sesle Arapça konuşma sesleri geliyordu. Haliyle korktum. Sanki odanın içinde birisine işkence ediyor gibi korkutucu sesler geliyordu. Daha fazla dayanamadım. Kulağımı kapısına dayadım. Dinlemek istedim. Ama hiçbir şey anlaşılmıyordu. Sonra sessizlik oldu. Bir anda kapı açıldı. Kayınbabamla göz göze geldim. Korkutucu gözlerle bana bakıyordu. Kısa süreli bakışmanın ardından yanımdan geçti gitti. Arkasından da ziyaretçileri çıktı. Ahıra doğru yöneldiler. Yaklaşık 20 dakika sonra kayınbabam kafalarını kestiği keçileri traktörünün römorkuna yükledi ve evden ayrıldı. Öğlen oldu, akşam oldu. Halen gelmemişti. Gece oldu, şimdi gelir, birazdan gelir diye beklerken odamda uyuyakalmışım. Gecenin kör vaktinde kapımın gıcırdama sesiyle uyandım. Kapı yavaş yavaş açılıyordu. Korktum tabii. Kayınbabamdı bu. Sessiz ve yavaş adımlarla yanıma yaklaştı. Üstü başı kan revan içerisindeydi. Sessiz bir şekilde gelme, korkuyorum diyebildim. Biraz başımda dikildikten sonra aynı şekilde sessiz sessiz çıktı. Kapıyı kapattı. Ben korkudan kalktım. Kapıyı kilitledim. Battaniyemi kafama kadar çektim. Korka korka uyuyakalmışım.
Sabah oldu. Odamdan çıktım. Kahvaltı hazırlamak için mutfağa gittim. Her şeyi hazırladım. Kayınbabama seslendim ama ses vermedi. Evin her yerini aradım ama yoktu. Kendisinin odasının kapısını çaldım. Ses gelmedi. Ahıra baktım ama ahırda da yoktu. Ben ahırdan çıkıp eve girerken evin arkasından gelen garip sesler duydum. Oraya doğru yöneldiğimde kayınbabamı çukurun başına çökmüş, oraya bir şeyler gömerken gördüm. Arkasına doğru yaklaştım. Ne yapıyorsun burada? Kahvaltı hazır diye seslenmemle arkasını döndü. Bana git buradan diye bağırmaya başladı. Çukura hayvan sakatatları, bir takım dualar gömüyordu. O kadar midem bulandı ki anlatamam. Sonra ayağa kalktı. Beni omuzumdan tuttu. Beni takip etme. Ben sana seslenmediğim sürece bana seslenme, yaklaşma diye bağırdı. Beni oradan kovdu. Ben korkudan ağlayarak eve girdim. Durumu aileme anlatamazdım. Onları hiçe sayıp evi terk etmiştim. Kaderime boyun eğmekten başka çarem yok gibiydi. Eşimi arayıp da yaşadığım durumu anlatsam telaşlanırdı. Onu telaşlandırmak istemedim. Sustum. Bir gün yine kayınbabamın ziyaretçilerinden biri geldi. 50 yaşlarında bir adamdı. Onu odasına aldı. Saatlerce çıkmadılar. Ben ilgilenmedim tabii. Daha sonra ikisi çıktı ama yüzleri asılmıştı. Sanırım ters giden bir şey vardı. Kayınbabam adamı ben sana haber veririm, umudunu kesme, senden istediğimi hazırla diyerek evden uğurladı. Kayınbabamın sesi o gün hiç çıkmadı. Ne benimle konuşuyor ne de yemek yiyordu. Sadece düşünüyordu. Ben de ona çay demledim. Bahçede oturuyordu. Yanına geldiğimi bile fark etmedi. Çayı önüne koyarken gözlerime öyle bir baktı ki elim ayağım titredi. Sonra da kendi kendine yok yok olmaz, asla olmaz diye söylenmeye başladı. Ben oradan uzaklaştım. Korkuyordum. Kendimi mutfağa attım. Akşam için yemek hazırlamaya başladım. Yemek yaparken kayınbabam arada bir mutfak kapısına geliyordu. Beni süzüyordu. Hiç konuşmadan geri gidiyordu. Yemeği hazırladım. Gelsin diye seslendim ama gelmedi. Ben de tek başıma yedim. Sonradan gelir yer diye masayı toplamadım. Odama gittim. Eşimi arayıp biraz hasret giderdim. Kısa bir süre sonra geleceğini söyledi. Yatağıma uzandım. Uyumaya çalıştım. Saatler sonra gecenin bir vakti odamın kapısı yavaş yavaş açıldı. Ben uyanıktım ama uyuyor gibi numara yaptım.
İçeri girmedi. Dakikalarca kapıdan öylece baktı. Cidden korkmaya başlamıştım. Bana göz koyduğunu düşündüm. Namusuma el sürer diye korkuyordum. Sonra yine sessiz sessiz kendi kendine "Yo, olmaz, yapamam, bunu benden istemeyin" diye söylenerek kapıyı kapattı. Ben o gün sabaha kadar uyuyamadım. Sabah olduğunda yanına gittim. Senin derdin ne? Neden kapımı açıp bana bakıyorsun? Beni korkutuyorsun. Bir daha odamın önünden bile geçme. Yoksa seni tüm köye rezil ederim deyip yanından ayrılacakken kolumu tuttu. Beni kendine çekti. Gözlerime bakıp bunu yapamam, asla yapamam dedi. Dediği an ondan kurtulup odama kaçtım. Eşimi aradım. Tüm yaşananları eşime anlattım. Eşim beni sakinleştirdi. Babasını arayıp konuşacağını söyledi. Ertesi gün sabah yine geçen gün gelen 50 yaşlarındaki adam geldi. Elinde bir poşet vardı. Kayınbabama uzattı. İstediğin burada. Ben senin istediğini yerine getirdim. Şimdi sıra sende dedi. Odaya girdiler. Akşama kadar odada kaldılar. Ne yaptılar, ne ettiler bilmiyorum. Odadan çıktıklarında kayınbabam adama bana biraz zaman ver diye bir şeyler söylüyordu. Adam ise sen bu işi yapamayacaksın, paramı geri ver diyordu. Tabii ben onları gizli gizli izliyordum. Kayınbabam ise 2 gün içinde bu işi halledeceğim dedi. Adamı ikna edip evden yolladı. Ben mutfağa geçtim. Kayınbabam da ahıra doğru ilerledi. Akşam oldu ama halen ahırdan çıkmamıştı. Merak ettim. Gidip bakmak istedim. Ahırın arka penceresine doğru gittim. İçeriye bakmaya başladım. Gördüğüm manzara karşısında nefesim kesildi. Kayınbabam bütün keçileri kesmiş, karınlarını deşmiş, yerlere, duvarlara, bağırsaklarını dağıtmıştı. Kendisi de orta yere oturmuş, dua gibi bir şeyler okuyordu. Alın, hepsi sizin olsun, yeter ki ondan uzak durun diye yalvarıyordu. Daha sonra benim olduğum pencereye baktı. Bakınca ben kendimi aşağıya attım. Koşa koşa odama gittim. Kapıyı kilitledim. Kayınbabam kapıma dayandı. Hem kapıyı yumrukluyor hem de ağlıyordu. Bunu yapamam diyordu. Sonra kapının önünden ayrıldı. Ben o gece korka korka uyudum. Sabah olduğunda kapım tıklanıyordu. Bu kayınbabamdı. Benim güzel kızım, hadi uyan. Sana kahvaltı hazırladım. Hadi çık, baba kız kahvaltı edelim diye sesleniyordu. Şaşırdım tabii. Yavaş yavaş kalktım. Kapıyı açtım. Ama kapının önünde yoktu. Mutfakta da yoktu.
Bahçeye çıktım. Kahvaltı masasını bahçeye kurmuştu. Bana o kadar iyi davranıyordu ki anlatamam. Tabiri caizse beni elleriyle besliyordu. Daha önce benimle hiç bu kadar ilgilenmemişti. Masayı da baştan aşağıya donatmıştı. Konuşuyor, şakalar yapıyor, sevdiğini belli ediyordu. Açıkçası kayınbabamın bu tavrı hoşuma gitmişti. Bana ilk defa kızıymışım gibi davranıyordu. Kahvaltı edildi, sofra toplandı. Ben ev işleriyle ilgilenmeye başladım. Akşama doğru üzerime bir ağırlık çöktü. Kendimi aşırı derecede uykulu hissediyordum. Göz kapaklarımı zor tutuyordum. Odama çekildim. Kendimi yatağıma attım. O kadar derin bir uykuya dalmışım ki gözlerimi açtığımda karanlık bir yerdeydim. Dört bir yanımda mumlar yanıyordu. Başımın üzerinde asılı bir şeyden alnıma doğru bir sıvı damlıyordu. Kalkmaya çalıştım ama ellerimin ve ayaklarımın bağlı olduğunu fark ettim. Ağzım da bağlıydı. Bedenim üzerine yattığım şeye bağlanmıştı. Odanın içinde tek başımaydım. Çırpınıyorum ama ne fayda. Burasının ahır olduğunu fark ettim. Ardından kayınbabam ahırın kapısından içeriye girdi. Kırmızı bir cübbe giymişti. Ellerine siyah eldivenler takmıştı. Yavaş yavaş yanıma yaklaştı. Ellerini vücudumda gezdirmeye ve içinden bir şeyler fısıldamaya başladı. Bu dakikalarca sürdü. Ardından da sağ tarafıma oturdu. Gözlerini gözlerime dikmiş, adeta bana düşman gözüyle bakıyordu. Eline bir kitap aldı. Yüksek sesle bir şeyler okumaya başladı. Kendini o kadar kaptırmıştı ki sanki içine şeytan girmişti. Alnıma o sıvı akmaya devam ediyordu. Sonra sanki tüm her yerde gölgeler belirmeye başladı. Duvarda, tavanda, her yerde. Korkudan ölmek üzereydim. Kayınbabam durmadan bağırıyor, elindeki kitaptan bir şeyler okumaya devam ediyordu. Bütün mumlar söndü, biri hariç. Kayınbabam sustu, ayağa kalktı. Geri geri gitmeye başladı. Tam da o anda duvarda dev gibi bir silüet belirdi. Duvarın içinden çıkıp odaya girdi. Ayak ucuma doğru yaklaşmaya başladı. Ben ayaklarımı çırpmaya başladım. Ama ne fayda, bana doğru iyice yaklaştı. Ayak baş parmağımdan göğüslerime kadar tırnaklarını değire değire geldi. Yüzü gözü yoktu. Siyah kapşon giymişti sanki. Bir anda gözleri belirdi. Kıpkırmızıydı. Gözlerime bakarak ellerini alnıma koydu ve bir anda kayboldu. Kayboldu ama sanki bedenime girdi. Bedenim zangır zangır titremeye başladı. Tam da bu anda odanın kapısı sert bir şekilde açıldı.
Bu gelen eşimdi. Beni o halde görünce babasına saldırdı. Sen bunu bana nasıl yaparsın diyerek onu duvara doğru itti. Benim yanıma geldi. Çözmeye başladı. Babası engel olmaya çalışıyordu. Yapma, onu kurtaramazsın. Büyü yapıldı. Onu sahiplendiler. Karın artık onların kölesi oldu. Onu kurtarmaya çalışırsan herkes ölecek diye bağırıyordu. Eşim beni bırakıp babasının yakasına yapıştı. Madem herkes ölecek, o halde ilk ölen sen ol diye ona bir yumruk attı. Jandarmayı aradı. Dakikalar sonra jandarma geldi. Onu teslim etti. Ben de eşim de ondan şikayetçi olduk. Jandarma onu aldı ve götürdü. Eşim beni eve getirdi. Bu olayın üzerinden 3 gün geçti. Benim hal ve hareketlerimde değişmeler baş göstermeye başladı. Olmadık tepkiler veriyor, her şeye sinirleniyordum. Uykuda kabuslar başladı. Beni korkutuyorlardı, istemediğim şeyler yaptırıyorlardı. Sabah uyandığımda sanki üzerimden kamyon geçmiş gibi hissediyordum. Eşim ise bazı şeyleri anlamıştı. Benim için iyi bir hoca aramaya başladı. Bir hafta geçti. Bir gece uykumdan uyandım. Bilincim yerindeydi ama sanki vücudumu ben hareket ettirmiyordum. Robot gibiydim. Evden çıktım. Nereye gittiğimi bilmeden sokakta yürümeye başladım. Ne kadar yürüdüm bilmiyorum ama bahçeli bir evin kapısında buldum kendimi. İçeriye girdim bahçe kapısından. Evin kapısına doğru ilerledim. Kapı açıktı. İçeri girdim. Bir odanın önüne geldim. Kapıyı açıp odanın içine girdim. Yatakta bir kadın uyuyordu. Odanın içindeki masanın üstünde bıçak vardı. Onu aldım. Kadına doğru gidip kadına saplayacakken biri beni tuttu. Ağzımı kapattı. Dışarıya çıkardı. Beni evden uzaklaştırdı. Bu kişi benim eşimdi. Evden uzaklaşırken yolun köşesinde kayınbabamın yanına gelen o adamı gördüm. Bizi izliyordu. Eve geldiğimizde eşim beni soydu. Banyoya geçirdi. Soğuk suyun altında yıkamaya başladı. Merak etme, seni kurtaracağım diyordu. Ben ise tepki veremiyordum. Aradan 2 gün daha geçti. Eşim evde yokken karakola gidip kayınbabamdan şikayetimi geri çektim. İfademi değiştirdim. Karakoldakiler gereğini yapacağız deyip beni gönderdi. Eve geldiğimde eşim merakla beni bekliyordu. Beni görünce yanıma koştu. Bana sarıldı. Çok merak ettim. Neredeydin? Aramadığım yer kalmadı dedi. Ben cevap vermedim. Daha sonra merak etme, bir hoca buldum. Yarın onun yanına gideceğiz. Allah'ın izniyle seni bu illetten kurtaracağız dedi. Beni yatağıma yatırdı.
O gece o kadar şiddet gördüm ki anlatamam. Rüyama gelip bana eziyet ediyorlardı. Daha sonra eşimin seslerine uyandım. Uykusunda bağırıyordu. Sanırım bana engel olduğu için ona da eziyet ediyorlardı. Dakikalar sonra eşim uyandı. Bildiği bütün duaları okumaya, evin bütün ışıklarını açmaya başladı. O gece ikimiz de sabaha kadar uyuyamadık. Sabah olduğunda evden çıktık. Hocanın kapısına geldiğimizde sanki biri benim ayaklarımı bağladı. Olduğum yere çivilendim. Hareket edemiyordum. Eşim beni kucağına almaya çalıştı ama başaramadı. Sonra bir adam evin içinden dua ede ede yanımıza geldi. Elini alnıma koyduğu anda düşüp bayılmışım. Kendime geldiğimde odanın içinde sırt üstü yatıyordum. O adam ve eşim başucumdaydı. Adam dualar okuyordu. Uyandığımı görünce yüzüme sakin ol, emin ellerdesin der gibi gülümsedi. Yanıma yaklaştı. Beni yattığım yerden kaldırdı. Yerde çizili olan Davut yıldızının üzerine oturttu. Başımı beyaz bir çarşafla kapattı. Ellerimi tutup gözlerimin içine bak dedi. Gözlerine baktığımda kendimi gördüm. Yüzüme okuduğu duaları üflüyordu. O kadar rahatlamıştım ki anlatamam. Ardından bir anda adama saldırmaya başladım. Bırak beni, beni öldüreceksin deyip adamın suratına tükürüyordum. Adam eşime bakıp beni tutmasını söyledi. Adam ise eline aldığı çubukla bana vurmaya başladı. Sert vurmuyordu ama canım o kadar yanıyordu ki anlatamam. Tam da o anda kayınbabam bir anda içeriye girdi. Büyüyü bozmayın, anlaşmayı bozmayın, bozarsanız herkes ölecek diyerek adama saldırmaya başladı. Adam kayınbabama vurdu, yere düşürdü. Yerde biraz boğuştular. Ben ise istemsiz bir şekilde kayınbabamı kurtarmaya çalışıyordum. En sonunda adam kayınbabamı alt etti. Onun ellerini arkadan bağladı. Benim yanıma oturttu. Adam kayınbabama seni kafir, suçu günahı olmayan bu kadına bu kadar kötülük etmenin bedelini ödeyeceksin. Sırf para uğruna insanlara kötülük ettiğin yetmezmiş gibi bir de bu kadın aracılığıyla ölüm büyüsü yapıp büyü yaptığın kişiyi bu kadına öldürtüp sırf sen parana para katasın diye bu kadını belki de müebbet hapse mahkum edecektin. Diğer yandan da suçu günahı olmayan başka bir kadının hayatını elinden alacaktın. Sen ne günahkar bir adamsın ki seni yaratanı unutup şeytana hizmet ettin. Bunun bedelini günahsız insanlar değil sen ödeyeceksin dedi. Adam yüksek sesle dua okumaya başladı. Yüzüme bakıyordu. Allah'ın lanetlediği, Dile gel dedi. Bunu der demez de ben sanki ben değilmişim gibi konuşmaya başladım. Adam bana anlaşmayı bozuyorum. Bunun karşılığında sana bu Ademoğlunu veriyorum dedi. Kayınbabamı göstererek. Dile gelen varlık ise yetmez, yetmez diye inliyordu. Adam ise 66 tane keçi verdim dedi. Anlaşma bozuldu. Her şey tersine döndü. Kabul mü dedi. Varlık ise kabul dedi. Adam o halde bu Adem kızının bedenini terk et. Bu adamın bedenini zapt et dedi. Sanki benim bedenimden bir şeyler koptu. Nefes nefese yere düştüm. Eşim beni kucakladı ve dışarı çıkardı. Sakin ol, her şey geçti diyordu. Dakikalar sonra kayınbabam odanın kapısından kaçar vaziyette koşarak çıktı ve gitti. Adam yanıma geldi ve sana bir daha cinler musallat olamaz dedi. Boynuma bir dua astı. Aradan haftalar geçti. Başka bir eve taşındık. Ben bir daha o evin yakınından bile geçmedim. Bir akşam eşim eve geç geldi. Bana babasının ahırda kendisini asarak öldürdüğünü söyledi. Üzüldüm mü bilmiyorum ama keşke hiç böyle bir şey yaşanmasaydı. Kayınbabam benim aracılığımla başka bir kadına ölüm büyüsü yapmış. Bana cin musallat edip kadını bana öldürtmek istemiş. Ama bunu başaramadı. Eşim sayesinde hem katil olmaktan hem de cin musallatından kurtulmuştum. Kayınbabamın şikayetini kendi isteğim dışında gidip çekmiştim. Musallat olan cinin etkisinde bunu yapmıştım. Kendi aklım olsa asla bunu yapmazdım. Eşimle mutlu giden evliliğimiz devam ediyor. Kayınbabamın mezarına asla gitmedim. Bu yaşananları kendi aileme bile anlatmadım. Bu konuda eşimin hiçbir günahı yokken onu suçlamalarına izin veremezdim. Kayınbabam öldükten sonra ailemle barıştım sayılır. Arada yine kırgınlık olsa da ara sıra görüşüyoruz. Benim hikayem bu kadardı. Allah bizi cinlerden, şeytanlardan değil, şeytanlaşmış insanlardan korusun. Amin.